Yemeğinizi birazdan gönderirim İsmet Hatun.
Demek obamın elini kolunu bağlayıp kılıçtan geçireceklerini sanırlar ha? Ama benim elimi kolumu bağlayamazlar. Hadi bakalım şimdi saldırın. Şimdi saldırsınlar bakalım. Ordumun başında beni görecekler.
Yokluğumda vezir olarak vekili mutlağım sensin İsfahani. Bilhassa börüler konusunda temkinli ol. İsmet Hatun buradayken o Karategin rahat durmayacaktır.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım,
Hayrola Melike?
İsmet Hatun
Ne olmuş İsmet Hatun'a?
saraydan kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Nurbanu'yu odasında bağlamış. Sonra da...
İsmet Hatun obasına dönerse hepsi yeniden ayağa kalkar. Önce onu bulmamız lazım. Baş hatun olarak bir kadını zapt edemedin. Bir de gelmiş bana kaçmış dersin. Eğer onu bulamazsak benden çekeceğin var Melike.